Yoğun bir sınav hazırlığı ardından sınav stresinin geride bırakıldığı bir dönemde öğrenciler için üniversite tercihi bulunuyor. Yunus Emre Spor Kulübü Başkanı ve Uygar Eğitim Kurumları Kurum Müdürü Uğur Yücel, tercih yapacak öğrenci ve veliler için süreç biraz yorucu olsa da Eskişehir Adalar'da kurdukları standla birlikte en doğru seçim ile öğrencilerin geleceklerini tercih etmesinde yardımcı oluyor. Uğur Yücel, öğrencilerin tercih yaparken doğru karar vermesinde yardımcı olmayı hedeflediklerini anlattı.
Uğur Yücel, Yunus Emre Spor Kulübü Başkanı ve aynı zamanda Uygar Eğitim Kurumları Kurum Müdürüyüm.
Peki bu standın kuruluş amacı nedir?
Şudur, bizim spor kulübünün yıllık bir faaliyeti bu. Spor kulübünün benim kurumun paydaşlığında yaptığı bir eğitim faaliyeti. Daha önce LGS standı yaptık. Amacımız Eskişehir halkına yardımcı olmak, Eskişehir'in kültür hizmeti yapmak. Aynı şekilde de yine bu sefer de YKS üniversite standı açtık ve bu konuda da insanlara, ki biraz sonra yoğunlaşacak burası, onlara bilgi vermek, onların şeyini yapabilmek tercihini, bir de ücretsiz kitap dağıtmak. Şu anda tüm Eskişehir halkına ücretsiz de kitap dağıtıyoruz.
Peki talepler nasıl?
Talepler şu anda iyi. Talepler iyi çünkü dershane çok yoğundu. Onun için standı buraya taşıdık. Şu an dershane bayağı yoğun. Oraya da gelen öğrenciler var. Hem kendi öğrencim hem de dışarıdan gelen Eskişehir öğrencileri. Buraya da biraz sonra biliyorsun gençler biraz şeydir, hava biraz serinlikten sonra gelmeye başladı. Sabah biraz yoğundu. Şimdi biraz serbest, biraz sonra yoğunlaşacaktır.
Öğrencilerden geri dönüşler nasıl peki?
Geri dönüşler geçen sene yapıldı, müthiş bir dönüş var. Bu sene de aynı şekilde yapılan tercihler, amacımız bilinçli bir tercih yapmak. Zaten hedefimiz o. Hem kulüp olarak biliyorsunuz bu çok vebal gerektiren bir iş. Arkadaşlar da bu konunun vebalini üstleniyorlar. Onlar da büyük vebal altında. Biliyorsunuz bu sene de üniversite sınavlarında biraz 150 bin üzerinde bayağı bir sıfır çeken öğrenci oldu. Onun için tercih biraz daha zorlaştı. Öğrenci biraz daha zorlanıyor. Amaçları Eskişehir'de kalmak ama tabii ki çevre yerlere yayılmak. Puanlar henüz daha düşmedi. Bugün dün yayınlandı, açıklandı bütün tercih şeyleri. Elimizde geleni yapmaya çalışıyoruz. Amacımız onlara iyi bir tercih yaptırmak, bilinçli tercih yaptırmak. Çünkü kendileri biraz zor yaparlar. Okullar da bu konuda yoğun yapamıyorlar. Biz de bu konuda ilk herhalde Eskişehir'de ilk biz yaptık. Yine şu anda biz tekiz. <laughs> O konuda kulüp olarak da okul olarak da gururluyuz. Amacımız hizmet vermek.